Merhaba canlar, nasılsınız? Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Biz kalp insanı olarak sevgiyi çok yoğun olarak yaşıyoruz ve bu şekilde e, yansıtıyoruz. Fakat karşımızdan aynı tepkiyi alamıyoruz. Bunun nedeni ne olabilir? Biz kalp insanı olduğumuz için, bizde duygu yoğunluğu daha fazla olduğu için e, ilk olarak biz uyandırılıyoruz Allah tarafından. Fakat mantık insanlarına bunu biz söylediğimizde e, genelde anlaşılmıyoruz. E, yanlış anlaşılıyoruz diye söylemiştim. Şimdi bunun sebeplerinin ilk başında şunu söyleyeyim. Biz Allah'ı genelde e, çocukluğumuzdan itibaren hep korku şeklinde algıladık. Ondan korkmamız gerektiğini düşündük. E, bu tabii sadece biz e, dişiller olarak değil, eriller de aynı şekilde. Yani bütün insanlar bu şekilde e, çoğunluğu demek istiyorum. Korku şeklinde algılıyoruz. E, <clears throat> neden? Çünkü ayetlerin e, birçoğunda benden korkun şeklinde ayetler var Kur'an'da. Ama bu korku e, müşrikler için, yani e, gerçek zalimler için söylenmiş e, ayetlerdir ve ayrıca tabii sadece onları kapsamıyor. E, şeytan bizim her daim etrafımızda olduğu için, hatta aydınlanmış ruhların biraz daha etrafında dolanır. Onu da söyleyeyim. Yani bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Yani e, bizim kendimizi nasıl diyeyim? Hani dışarıdan böyle zalim olarak görünmeyebiliriz belki. Abi hani biz öyle müşrikler gibi, e, zalimler gibi değiliz e, gibi zannedebiliriz. Ama biz mesela insanların arkasından konuşuyorsak, onların arkasından iş çeviriyorsak, e, olumsuz konuşmalar yapıyorsak, zanlar yapıyorsak, yargılamalar, suçlamalar yapıyorsak, bu sevdiğimiz kişi dahil herkes hakkında yani. E, bunlar da yani bu şekilde de biz Allah'tan korkmalıyız, evet. E, yani bilinçaltımızda olumsuz, negatif ne düşünce varsa, zaten söylemiştim, Allah'ın istediği bütün insanların uyanışa geçmesi <clears throat> pardon ve hani e, içlerindeki bütün e, insanlar hakkında olsun, kendisi hakkında olsun yani. Bu da dahil bir şekilde. E, hani diyelim dışarı kötü davranmıyoruzdur ama içimizde kötü düşünüyoruzdur. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde yani. Allah'ın istediği ise bunların hiçbirini yani e, yapmamamız, düşünmemiz ve bizim bu e, düşüncelerin hepsini alt etmemiz, şeytana üstün gelmemiz ve e, kamil insan boyutuna gelmemiz. Allah'ın bütün istediği budur. Uyanışın asıl amacı budur.
Ve böyle e, davranıyorsak eğer, de, dediğim gibi az önceki şekilde davranıyorsak eğer, evet Allah'tan korkmamız gerekiyor. Ama onun, e, onun dışında yani biz kendimizi doğru yola iletebilmişsek, etrafı da doğru bir şekilde, bu doğrunun anlamı çok içi çok geniştir bu arada. Bu şekilde davranıyor ve düşünüyorsak eğer, Allah'ın Allah'tan hiçbir şekilde korkmamamız gerektiğini e, anlamamız gerekiyor. Yani Allah bu dünyayı sevgi için, bütün evreni sevgi için yarattı. Şöyle düşünün, Peygamber Efendimiz'e neden Habibullah dedi? Neden sevgilim dedi? Yani e, sevgili peygamberim dedi. Çünkü işte buradan anlayabilirsiniz. Evreni sevgi üzerine yarattığını, bütün her şeyin amacının, e, Allah'ın amacının, amacının sevgi olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi e, bir de şunu söyleyeyim. Biz Anadolu topraklarında uyanmamız, o Anadolu topraklarında olmamızın ve burada uyanmamızın bir sebebi var. Çünkü Anadolu toprakları demek zorlukların topraklarıdır. Ve müntakim esması üzerinedir bu topraklar. Bu da bir <laughs> saniye ya, kedi lütfen. Kedi hayır. Kedi yapma diyorum ya. Evet. Bir dişi ve bir erkek kedimiz varsa <laughs> böyle durumlar olabiliyor. Kurtardım ama. Hadi git. Yani tam video çekeceğim zaman da da böyle yapıyorlar ya, ne diyeyim. Yani müntakim esması e, zorlukların, cezalandırılmanın olduğu bir esmadır. Yargılamanın olduğu, acı çekmenin olduğu e, bu anlamları içeren zaten Allah'ın e, düşmanları, e, zalimleri cezalandırması anlamında olan bir esmadır. Yani e, biz bu Türkiye topraklarında, Anadolu topraklarında özellikle bedenlendik. Ruhlarımız özellikle burada uyanışa geçiriliyor çünkü bunun yani bir sebebi var. Zorluklar uyanışın daha e, güzel bir şekilde olmasını, daha kolay olmasını sağlayan bir durumdur çünkü. Ve bu yüzden yani e, zorlukların, acıların esmasının hüküm sürdüğü bir topraklarda, bu topraklarda doğduğumuz için genelde acıdan beslenme gibi bir durum var. Bütün dişilerde de erillerde de aynı durum var. Acılı şarkılar dinliyoruz, işte e, acılı haberler daha çok ilgimizi çekiyor. E, ne bileyim böyle felaketlerdir, acı e, işte haberlerdir, e, afetlerdir. Bunları izlemeye, kazalardır, ne bileyim.
Yani öyle bir kaza olduğunda bile e, hani millet gider izler falan ya hani. Yani böyle şeylerden daha çok e, şey yapan, bilinçaltımız bundan hoşlanan bir durumdayız. Yani acıyı seviyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Eriller acıyı seven bir memlekette yaşadığımız ve bu şekilde bütün çocukluğumuzdan beridir bu şekilde büyütüldüğümüz, etrafımızdan da bu şekilde e, aşılandığımız ve hala da bu şekilde böyle devam ettiği için, yaşayış şeklimiz bu olduğu için bütün bilinçaltımız artık bu şekilde acı ve e, üzüntü şekliyle e, bu şekilde yerleştiği için eriller artık daha önceki ilişkilerinden de e, dolayı ve bu dediğim e, acı boyutundan beslenmekten de dolayı ki bunları dışarıdan da fark etmiyoruz. Yani e, aslında acıdan besleniyoruz ama bunun farkında da değiliz bu arada. Ve böyle olduğu için dişillerin saf sevgisini başka türlü algılıyorlar. Yani e, aa, hani yazınca hemen yazıyor, cevap veriyor. E, bir taktik uygulamıyor mesela dişil. O kadar içten seviyor ki yani taktik aklına bile gelmiyor. İşte hani bazı e, şeylerde olur ya işte öyle şeyler videolar falan vardı hani taktik videoları işte yok işte iki üç gün yazmayın da işte bir süre cevap vermeyin de hani daha çok işte e, sizin peşinizden koşar gibi gibi falan yani. E, tabii bunları yapan dişiller de var fakat e, ben bunlardan bahsetmiyorum. İkiz alev bağlantısından bahsediyorum. Gerçek aşktan, gerçek aşkın tanımını, saf aşkın tanımından bahsediyorum. Koşulsuz aşkın tanımından bu arada bahsediyorum. Ya Rabbim. Bir saniye şu kediler bir gitsin. Git oğlum. Dışarıda oynayın. Yani bu şekilde e, tanımdan dolayı ne diyordum ya? Şey, e, ha ikiz alev ve yani gerçek aşkın hani saf aşkı deneyimleyen insanlar e, hani dediğim gibi hiçbir taktik e, uygulamıyorlar. E, yani tam olarak güveniyorlar karşısındaki insana, tam olarak gerçekten hiçbir koşul olmadan saf bir şekilde seviyorlar. Ama bu duruma erillerin e, bilinçaltı zihinleri alışık değil. Onlar dediğim gibi acıdan beslenen bir toplum olduğumuz için e, onlar tabii e, mantık insanları oldukları için daha çok hayatla haşır neşir oldukları için çevresinden aldıkları duyumlar, yetiştiriliş tarzları e, bu şekilde daha çok olduğu için <clears throat> o yüzden Bu şekilde bir sevgiyi tam olarak algılayamıyorlar. Yani e, acı vereceği zaman, acı verdiği zaman o aşktır. Kavuşamadığımızda bu aşktır. E, bana ne kadar e, süre yazmıyorsa, bana ne kadar süre cevap vermiyorsa bu aşktır. Çünkü o sırada kalpleri böyle bir e, güm güm atıyor. Yani diyelim hani uzun süre cevap verilmediği zaman e, hani kovalayan tarafına kendinin geçtiğini düşünerek eril, daha doğrusu bu şekilde düşmemek için bize de böyle davranıyorlar da demek istiyorum. Hani önceki ilişkilerinden bu şekilde alıştığı için, yani önceki gerçek aşk yaşamadığı zamanlarda başka insanlarla yaşadığı gerçek aşk olmayan, e, bu bağlantıda olmayan insanlarla karşılaştığında onlar ona e, davrandıkları şekilde, yani işte dediğim gibi hani e, uzak davrandıkları zaman, işte kale almadıkları zaman, yani erilin ilk aşk deneyimleri bu şekilde gerçekleşiyor demek istiyorum. Daha önceki aşk deneyimleri ve bu şekilde e, kaybetme korkusunu aşk zannediyorlar. Karşı taraf uzun süre cevap vermediğinde e, hani böyle bir avlanma, avcı konumu vardır ya, hani genelde böyle bir eriller e, avcıdır da işte hani böyle bir düşünce vardı. İşte bu düşünce buradan geliyor. Onu demek istiyorum. Ve biz e, böyle daha bunun tersine davrandığımızda, yani hiçbir şekilde böyle taktik uygulamadığımızda, e, onu her şekilde sevdiğimizde böyle bir davranış gördüklerinde bocalıyorlar ve e, cepte <clears throat> olarak düşünmeye başlıyorlar. Maalesef böyle oluyor ve e, eriller lütfen bunu eğer izliyorsanız bu Allah'ın istediği bir davranış değil. Allah'ın istediği saf sevginin yerleşmesi ve e, yani bütün insanların, bütün bilincin bu şekilde sevgiye, gerçek aşka uyanması ve bu bağlantıya verildiniz bir kere. Siz her ne kadar eriller anlamasanız da verildiniz, bunu bilin. Ve bu uyanışa geçmek zorundasınız. Bu uyanışa girmek zorundasınız. Gerçek aşkın ne demek olduğunu anlamak zorundasınız. Sizin için fedakarlık yapan, e, sürekli siz uzak kalsanız da adımlar atan, sizi her şekilde seven, e, sizin iç, içten bir şekilde size karşı e, etraftaki insanların düşüncelerine, bakış açılarına gözlerini kapatıp ayrılmayan, sabreden hala size her şekilde destek olmaya çalışan, ya böyle varlıkları e, uzak kalarak nasıl incitebilirsiniz? Sizin o eski aşk kalıplarınız e, şeklinde davranılmıyor yani size.
Ve yani kıymet bilmek denen bir durum vardır. Yani biz e, şöyle diyeyim, hani bir şey e, yok olduktan sonra mı kıymet bilinecek? Yani illa ölünmesi veya bir e, şey olması mı gerekiyor? Yani kaybedilmesi mi gerekiyor illaki e, kıymetimizi anlamanız için? Tabii bu şekilde gerçek aşkı, e, saf aşkı yaşayan dişiler için diyorum yani. Bu düşüncede değilseniz de bu düşünceye gelmeniz gerekiyor. Bundan da bahsedeyim. Bu düşünceye gelmeden karşı taraftan gerçek bir aşk beklentisi içine de girmeyin. Zaten olmayacaktır. Siz e, kendinizi şifalandırdıktan sonra, bilinçaltınızı tam olarak temizledikten sonra, gerçek sevginin ne demek olduğunu tam olarak anladıktan sonra ve ilk halinizdeki, ilk karşılaştığınız e, zamanlardaki halinize geçmedikçe karşı taraftan zaten e, olumlu bir şekilde bir davranış da bir e, yaklaşım da beklemeyin lütfen. Ve dediğim gibi hani diğer e, bunları hani aşmış olanları kastediyorum. E, biz bu şekilde davrandığımızda yani bu korunan bir bağlantı. Allah gerçek aşkı, saf aşkı e, bu dünyaya yaymak istediği için ve bunun e, bütün bilinçlerde e, konumlanmasını beklediği için bunu hani demek istedim olmasını e, için hani olması için olmasını <laughs> istediği için diyeyim yani. Bu e, düşüncede olanlar, olanlar Allah tarafından ilahi bir koruma altında olacaktır. Yani biz demek istiyorum eğer dişiler olarak bu düşünceye, bu boyuta geçmişsek eğer zaten Allah tarafından korunacağız. Ve e, karşı taraftan bu şekilde eğer karşı taraf hala anlamıyorsa, hala e, taktik yapayım, e, işte yok e, cepte o hani e, ne bileyim başka bir e, birine kayayım falan böyle şeyler zaten olduğunda e, karmalara girersiniz. Çok veballeri bunun e, çekersiniz. Hayatınızda çok büyük e, kaoslar, acılar olur. Etrafınızda eriller bundan bahsedeyim. Bunu söyleyeyim yani. Çünkü Allah'ın koruması altında oluyoruz biz. E, dediğim gibi bunları başardığımızda ve siz e, bu uyanışa girmeye çağrılıyorsunuz. Bilinçaltınızı temizleyip eski e, yerleşmiş yargılarınızı, etrafınızdan aldığınız, çocukluğunuzdan aldığınız, e, dediğim gibi hani bu topraklarda yetişmiş olmanın verdiği e, yetiştiriliş şekillerinizden, düşüncelerinizden kurtulamadığınızda sürekli şeytanın zaten siz bir e, sizi sıkıştırmasına maruz kalırsınız. Etrafınızdaki olayların dediğim gibi daha fazla bir şekilde her her seferinde daha fazla bir artış şeklinde olmasına maruz kalırsınız. Çünkü siz Allah tarafından bu uyanışa geçmek için işaretler alıyorsunuz. Yani hangi konudan sıkıştırılıyorsanız bilin ki bunlar da bir işaret.
Ve bu şekilde e, davranmadığınızda dediğim gibi siz e, korumanın dışında kalırsınız. Ve e, bu şekilde eğer ölürseniz yani o kurtuldum falan da diye düşünmeyin. Yani hangi e, frekansta, hangi alt boyutta ölürseniz eğer, vefat ederseniz o boyutun daha altında bir şekilde e, insanların kıyam edileceği, kaldırılacağı bir zamanda siz o en alt, yani insan tabakasından da alt bir konumda bedenlenirsiniz. Yani böyle bir şeyi kim ister? Gerçek aşkın, gerçek saf aşkın e, nasıl bir hal olduğunu, yani bunun cinsellikten de, e, hayattaki koşullardan da, sebeplerden de daha üstün, daha derin olması gerektiğini anlamanız gerekiyor. Tabii ki dişiller siz de bu saf sevgi konumuna gelmeniz gerekiyor. Yoksa zaten e, ondaki kaos zaten artarken sizde de kaos artacak ve e, karmalara gireceksiniz. O karmaların veballerini hayatınızın her alanında her şekilde ödemeye devam edeceksiniz. İşte o zaman Allah'tan gerçekten korkun. Allah'ın sevgi ile yara, e, insanları yarattığını, amacında bu olduğunu bütün insanların anlaması gerekiyor. Evet, sanırım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.